Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz.
Ordu Büyükşehir Belediye Meclisi 75 kişiden oluşuyor. Bunun sadece 2'si kadın. Ordu'da 20 ilçe belediyesinde kadın belediye başkanı yok. Ordu Valiliği bünyesindeki karar mekanizmalarında kadın yok. Ordu'da yaklaşık 700'ün üzerinde muhtar var. Bunların sadece 13 kadın. Yani kadın, Türkiye'de olduğu gibi Ordu'da da karar mekanizmalarında yok.
Dünya yerinden oynar, dünya yerinden oynar, kadınlar özgür olsa, kadınlar özgür olsa.
Yani biz erkek erkeğe kahvelere, lokantalara, maçlara vesaire gidiyoruz. Bu yüzden nitelikli bir yaşam üretemedik, hayatımızı çiçeklendiremedik. Oysa kadının özgürleşmesi, üretimdeki yerini alması, karar mekanizmalarında olması, hayatı eşit ve ortak bölüşmesi erkeklerin de dünyasını zenginleştirecekti. Bunu erkeklere yeteri kadar kavratamadık.
Yaşasın kadın dayanışması!
İnsanlık tarihi, kadının sosyal yaşamın her alanında eşit olarak yer aldığı toplumlarda sosyo-ekonomik ve kültürel alanda da çok geliştiğini, kadını özgürleşememiş toplum ve ülkelerin yoksulluk ve savaş içinde boğulduğunu bize öğretiyor.
Kadın cinayetlerine! Hayır! Çocuk istismarına! Hayır! Çocuk gelinlere! Hayır! Müslüm nikahına! Hayır!
Ordu Kadın Platformu bileşenleri, 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Dayanışma Günü'nde bütün dünyada ve Türkiye'nin diğer illerinde olduğu gibi bu amaçla mücadeleyi sokağa taşıdı. Bir avuçtular. Türkiye'yi saran korku iklimi, kadın dayanışması ve mücadelesini de etkilemişti. Kadından çok güvenlik görevlisi vardı. Yürüyüş ve basın açıklaması güvenlik görevlilerinin çemberi içinde yapıldı. Ordu yerel basının ilgi göstermediği yürüyüş Ceren Özdemir Meydanı'ndan başladı. Sloganlarla şiddet ve kadın özgürlüğü vurgulandı. Vahşice katledilen Ceren Özdemir, kadına şiddetin sembolü oldu.
Ceren Özdemir ölümsüzdür.
Yürüyüşün tamamlanmasından sonra Ordu Kadın Platformu adına sözcü İnci Akyıldız, etkinliğin ve mücadelenin hedefini anlattı.
8 Mart 1957'de New York'ta kadın işçilerin uzun çalışma saatlerine, kölelik koşullarına karşı direnirken katledilişlerinin 163. yılında bu Mart'ta itirazlarımızı, isyanımızı, mücadele inadımızı kuşandık. El ele alanlardayız.
Yaşasın kadın dayanışması!
Dünya Dünyanın dört bir yanında kadınlar hayatlarını çalan gerici, baskıcı ve neoliberal politikalara karşı isyanlarıyla sokakları dolduruyorlar. Türkiye'de de tüm gerici karanlığa, hayatlarımızı çalan cinayetlere ve medeni kanundan başlayarak mücadeleyle kazandığımız haklarımızı gasp etmeye çalışan medya ve eğitim başta olmak üzere tüm gerici kadın düşmanı söylem, yasa ve uygulamalarla toplumsal cinsiyet eşitsizliğini derinleştiren iktidara rağmen sokakları umut ve isyanla dolduruyoruz.
Dünya yerinden oynar, dünya yerinden oynar, kadınlar özgür olsa, kadınlar özgür olsa.
Bir kadın daha eksilmek istemiyoruz. 2019 yılı son 10 yıldan beri en çok kız kardeşlerimizin öldürüldüğü yıl oldu. 474 kadın en yakınlarındaki erkekler tarafından katledilirken AKP iktidarının İstanbul Sözleşmesi'ni hedef alan söylemleri devam ediyor. 6284 sayılı kanuna yönelik gerici saldırı devam ediyor. Bu iki kanun biz kadınlar için hayati öneme sahiptir ve harfi harfine uygulanmalıdır. Kadın cinayetlerini durdurmak için önleyici tedbirler alınmalı, faillere cezasızlık getiren tüm yasal ve hukuki süreçler durdurulmalıdır.
Öldüren sevgi istemiyoruz. Yaşamak, yaşamak, yaşamak istiyoruz.
Çocuklarımızdan elinizi çekin. Karma eğitimi ortadan kaldırmaya yönelik uygulamalar, toplumsal cinsiyet eşitsizliğini pekiştiren gerici müfredat, kız çocuklarının okullaşma oranını azaltan eğitim sistemi, çocuklarımızı tarikat ve cemaat yurtlarına mahkum bırakan protokoller sonlandırılmalı ve tüm tarikat yurtları kapatılmalıdır. Kamucu, bilimsel ve laik eğitim için her gün, her yerde mücadele etmeye devam edeceğiz. Çocuk istismarcılarına afla öngördüğünüz o tasarıyı bize rağmen yasallaştıramayacaksınız.
Yaşasın kadın dayanışması!
Kadınlar işsizliğe ve güvencesizliğe mahkum edilemez. Bugün üniversite mezunu her 5 kadından biri işsiz. Çok büyük bir kısmı ise yoksullukla mücadele ediyor. Bugün ülkemizde kamudaki istihdam parçalı, performansa dayalı, esnek, güvencesiz bir yapıya dönüştürüldü. Bu dönüşüm beraberinde bize daha fazla eşitsizlik, yoksulluk, ayrımcılık, cinsiyetçilik, şiddet, taciz ve mobbingi getirdi.
Savaşın, göçün ve ekonomik krizin en yakıcı sonuçlarını yine kadınlar yaşıyor. Tüm bu politikalar siyasi iktidarın tercihidir. Ülke kaynakları istenirse savaş, rant, belli kesimler yerine kadınların, emekçilerin, gençlerin, tüm toplumun ihtiyaçları için kullanılabilir.
Dünya yerinden oynar, dünya yerinden oynar, kadınlar özgür olsa, kadınlar özgür olsa.
Savaş ve çatışma ortamı en çok biz kadınları ve çocukları etkiliyor. İnsanları düşmanlaştıran, kutuplaştırıcı, ayrımcı politikaların ve savaşın gölgesinde yaşamlarımızın yok edilmesine, savaştan, yoksulluktan kaçan mülteci kadınların uğradığı katmerli sömürüye ve şiddete, bizi her geçen gün daha da yoksullaştıran, yaşam koşullarımızı zorlaştıran, ekonomik krizdeki sorumlulukları örtbas etmek isteyenlere ve kendi gibi düşünmeyen herkesi hedef gösterenlere karşı barış içinde yaşam hakkımıza sahip çıkıyoruz. Sözümüzle, itirazlarımızla, haklı mücadelemiz ve haklı taleplerimizle sesleniyoruz. Çözüm, sorunları yaratan ve artıranlarda değil, örgütlü kadın mücadelesindedir. Bizler milyonlarız, haklı olanlarız. Gelin her birimiz haklı taleplerimizi, mücadeleyi sahiplenelim. Eşit, özgür, insanca bir yaşamı birlikte inşa edelim. Yaşasın kadın dayanışması, yaşasın örgütlü mücadelemiz. Kadın cinayetlerine!
Hayır!
Çocuk istismarına!
Hayır!
Çocuk gelinlere!
Hayır!
Müslüm nikahına!
Hayır! Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz.
Bu basın açıklamamız Ordu Kadın Platformu adına tüm platform üyelerinin katılımıyla yazılmıştır. Teşekkür ediyoruz.